Toplumun canileşmesi, ahlaksızlaşması, kapitalistleşmesi nereden ileri geliyor? Medya yayınlarında, yani televizyon, gazete ve sosyal medya. Sosyal medya hadi daha yeni diyelim. Ve internetteki siteler. Toplum buralardan bozuldu arkadaşlar. Bunu insanların anlaması çok geç oldu. Şimdi L G B T diye bir şey çıkıyor. İnsanlar sapıklık peşinde. Bu sapıklık nereden çıkıyor bu ülkede? Bunu hiç tespit eden adam var mı acaba? Tabii ki yok. Bunun kaynağı internet yayınlar. Neden kapatmıyorsunuz? Kapatmayınca ahlaksızlık yayılıyor. Ondan sonra işte ahlaksızlık yayıldı. E yayılır tabii. Bu şekilde olur mu? Arkadaşlar bazı şeyleri keskin bir şekilde önünü alamadığınız zaman başarı elde edemezsiniz. Bakın geçen haftalarda ifade ettim kumarla alakalı. on iki on üç yaşındaki çocuklara varana kadar kumar yaşı düşmüş. on iki on üç yaşındaki çocuk kumar oynuyor. Sanal kumar dedikleri şeyi oynuyor. E bu çocuğu annesi